Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün BUS SİMULATOR 2023 hileli bir şekilde nasıl indirilir onu göstereceğiz arkadaşlar. Hemen Google'a giriyoruz. Arama kısmına hemen BUS SİMULATOR 2023 APK son sürüm yazıyoruz arkadaşlar. Ve indiride ekledikten sonra arama kısmına basıyoruz. İlk gelene sakın basmayın. Hepsini teker teker denedim. En iyi olanı tabii ki de şu APK Oyun Club BUS SİMULATOR 2023 mod APK Volt, yani sürüm 1.1.2 para hileli arkadaşlar. Tabii ki de buna basıp indireceğiz. İlk gelene basarsanız 1.0.9 sürüm olduğundan ilk başta çıktığı tarihten itibaren konulmuş bir sürüm. Yani Dubai'dir filan o yerler yok. APK oyun.club hemen basıyoruz arkadaşlar. Birazcık bekliyoruz ve çıkıyor. BUS SİMULATOR 2023 mod APK para hileli. Sizlerin de görmüş olduğunuz gibi son sürüm bu. Şu anda bende indirili. Aşağı doğru iniyoruz. Birazdan çıkacak galiba. Ta devam ediyoruz inmeye. Evet, hemen mevcut sürümler karşımıza çıkıyor. Hemen buradan arkadaşlar BUS SİMULATOR 2023 para hile orijinalini indirmek isterseniz orijinalini, para hileli olanı indirmek isterseniz para hileli olanı indiriyorsunuz arkadaşlar. Hemen 972 MB'ye basıyoruz. Evet, tekrardan aşağı iniyoruz. Şurada görmüş olduğunuz gibi mavi bir çizgi dönmekte. Buradan hemen çıkacak. Bu takdirde de burasını gezebilirsiniz. Evet, görmüş olduğunuz gibi indir seçeneğine basıyoruz. Ve buradan yine de indire tıklıyoruz. Ayrıntılara geçtikten sonra arkadaşlar görmüş olduğunuz gibi geldi. Bu indirildikten sonra bunu buradan silebilirsiniz. Oyun hiçbir şekilde silinmiyor. O yüzden ben silmiştim. Tekrardan yüklüyor. Yükledikten sonra basıyorsunuz arkadaşlar. Biraz bekliyorsunuz. Ondan sonra yükle ve iptal çıkıyor. Sol tarafa değil tabii ki de. Sol tarafta iptal, sağ tarafta yükle kısmı var. Hemen yükleye bastıktan sonra indiriyorsunuz ve oynuyorsunuz arkadaşlar. Ben tabii ki de çarpıya basacağım. Play Store'ya girip sakın güncelleme yapmayın. Güncellemeyi kabul etmiyor. Normal APK'lı oyunumuz ortaya çıkıyor. Yeni gelen güncellemelerle düzelir mi bilemem ama bu son sürümü şimdilik. Otobüslerimiz filan hepsi tam.
Yeni güncellemeyle değişir mi bilemem. Yani şunu demek istiyorum. Play Store'ya girdiğinizde güncelle kısmına bastığınızda 718 MB'lık bir indirme varsa anlayın ki oyunu güncelleyemezsiniz. Maalesef ki tekrardan silip yenisini, güncellenmiş halini istiyorsanız tekrardan indireceksiniz. Ben her şeyi ayarladım. FY tur sonra körüklü otobüsü falan aldım arkadaşlar. Hemen kariyere basıyoruz. Görmüş olduğunuz gibi körüklü otobüsümüzü modifiye bile ettim. Kırmızı, biraz koyu kırmızı, az kırmızı, az kırmızılığı var. Üstünde beyaz yaptım. Türkiye bayrağına benzemiş olsun dedim. Her şeyini aldım. Her şeyi sabit. Bu son otobüsümüz. Başka otobüsümüz yok. Hemen basite geçiyor. Görmüş olduğunuz gibi biz körüklünün sonunu aldık. Yani sondaki otobüsünü aldık. Logoyu da bu arada değiştirdim. Buraya bastığınızda falan tekrardan değiştirebilirsiniz. Aslında logoyu güzel bir şey yapalım. Ne olsun? Şöyle güzel bir şey olsun. Tamam, bu da iyi. Görmüş olduğunuz gibi otobüsümüz bayağı bir güzel oldu aslında. Lastiklerdir filan. Yaklaşık 46 kişiyi filan taşıyabiliyor. Şöyle arkaya geç ya. Arkasını göstermiyor ya. Heh, diğer taraftan dönünce oluyor demek ki. Birinci otobüsümüzü aldığımız için hemen bunu aldım. 10F'ye 01 yaptım. Bence gayet de güzel. Artık bir sonraki bölümde körüklü otobüsümüzle yollarda oluruz. Hemen seç dediğimizde tekrardan yine aynı haritalarımız çıkıyor. Ama tabii tekrardan düzenleme falan çıkabiliyor. Aynalarına bakalım. Onlar bayrakmış. Sonraki diyoruz. Ve görmüş olduğunuz gibi Şangay, Dubai, Prag, Sakoni, Madrid falan çıkıyor arkadaşlar. Yani son sürümde oynayabilirsiniz. İzlediğiniz için hepinize teşekkür ediyorum arkadaşlar. Artık bir sonraki bölümde körüklü otobüsümüzde yollarda olacağız. Abone olup like atmayı unutmayın. Bir sonraki videolarımızda ve serilerimizde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın ve hoşça kalın.